Dair merak ettiğiniz soruların cevapları için kulak burun boğaz uzmanı Profesör Doktor Erkan Tarhan şimdi Yeni Güne Merhaba'da.
Ses kısıklığını konuşacağız. Kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Erkan Tarhan stüdyo misafirim. Hocam hoş geldiniz. İyi sabahlar diliyorum.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun. Sizi görmek çok güzel tekrar.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Bizim için de öyle. İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık. Hocam şimdi az önce Münevver Hanım'ın bir sorusu vardı.
Evet.
Bunu ben de mesleğe ilk başladığım yıllarda fark etmiştim. Eve gidip dinleyince kendi yaptığım programları bu ben olamam demeye başladım. Ama sonra hani onun bir izahını okuyorsunuz, ediyorsunuz filan. Yine de unuttuğumu söylemeliyim. Münevver Hanım da dedi ki ben eve gidiyorum, kaydı izliyorum. Bu benim sesim mi diyorum.
Evet. Evet, aynen öyle. Yalnız o boğazımın geniz arkasındaki sıkıntı tam gırtlağımın veya yemek borusunun etrafımı bilemiyorum yani. Orada bir sıkıntı var.
Hı hı.
Yutkunduğum zaman bana bir şey yapıyor, yani belirti yapıyor. Bazen de sesim birden böyle gidiyormuş gibi oluyor.
Aslında çok tipik bir şey anlattı sanki Münevver Hanım. Hocam peki ses nasıl oluşan bir şey de biz kendi sesimizi bu kadar farklı algılıyoruz?
Evet. Şimdi Münevver Hanım'ın sorusuna geçersek ilk aşamaları atlamış oluruz. Bence dediğiniz gibi oradan başlayalım.
Hı hı.
Ses akciğerdeki havanın yukarıdaki larynx, yani ses kutusu derler, gırtlak dediğimiz organdan daralan bir ortamdan geçerek ses tellerinin titreşmesiyle oluşan, ama sadece burada kalmıyor, o cevabı orada yatıyor.
Hı hı. Hı hı.
Burun, sinüs, ağız içi boşlukları gibi, hatta kafa kemiklerinin de etkileştiği, yani rezonans yaptığı, titreşime katkıda bulunduğu bir kompleks yapıyla dışarı çıkan bir oluşumdur.
Oo, evet.
Böyle olunca insan aslında kendi sesini duyamaz.
Hmm.
Yani hiç kimse gerçekten konuştuğu sesin ne olduğunu bilmiyor, anlayamaz yani.
Yani sizin şu an duyduğum sesinizi siz benim duyduğum gibi duymuyorsunuz.
Duymuyoruz. Çünkü rezonans dediğimiz bir şey var. Sizin konuşurken tüm bu anlattığım üst solunum yolu sistemi de titreşiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani mesela bademcik ameliyatı yapıyoruz. Bademcikten alıyoruz. Ses telleriyle bilgisi yok.
Evet.
Rezonans değişir. Mesela bir şarkıcının burun ameliyatı siz herhangi birinden farklıdır.
Hı.
Çünkü siz eğer burun ameliyatı yaparsanız ses teni, tınısı değişir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani kötü anlamda değil ama değişir. Onun için mutlaka bunları konuşmak lazım. Yani üst solunum yoluna yapılan müdahaleler, mesela burun tıkanıklığı olsun, işte geniz etiniz olsun, alerjiniz olsun, ses değişir.
Hı.
Geniz akıntısı değişir tabii.
Nezle sesi mesela hocam. Nezle sesi neden öyle bir ses oluşuyor?
İşte bu rezonans
Çok makbul bir ses tabii ama hani piyasa açısından fakat evet neden öyle bir ses var?
duygusal bir ses. Aslında rezonans olmuyor. Orada bir problem var.
Hı.
Yani sesin yankılanacağı, titreşeceği alan daralmış oluyor burun tıkandığı için.
Buruna geçmiyor. Mesela geniz eti olan çocuklar da güzel konuşamaz. Bademci büyük olan çocuklar da yani kaliteli bir ses olmaz.
Hı
Bir de tabii sesi kullanırken doğru frekansta kullanmak gerekiyor.
hı.
Şimdi foniatri denen bir bilim dalımız var artık. Yani ses eğitimi, ses hastalıkları bilim dalı. Bu bununla uğraşıyor. Yani herkesin kendine özgü bir frekansı var. Ses frekansı, tınısı, yüksekliği, şiddeti. Bunu doğru frekansta kullanan insanların sesleri güzel oluyor.
Hı hı.
Ama işte zorluyorsa, ki hanımefendi zorluyor, ben çok net anlıyorum. Sesini yanlış kullandığını görüyorum buradan.
Hı hı.
Sesi bir süre sonra bozulmaya başlar. Ses kalitesi de düşer. Daha sonra daha ilerlerse bu yanlış kullanımlar nodüller gelişir ses tellerinde.
Hı hı.
Bu da ses kalitesinde yani onarılmaz, geri dönülmez hatalı bir ses kalitesi neden olur. Yani tedavi ihtiyaç gösterir.
Evet. Peki mesela Münevver Hanım dediniz ki hani sesini zorluyor aslında.
Doğru kullanmıyor. Evet.
Benim de dikkatimi çeken şey, Münevver Hanım sizin üzerinizde acaba konuşabilir miyiz?
Çok iyi oldu. Ben <laughs> evet acil ihtiyacım var.
Burada <laughs>
Hatta affedersiniz, geniz kanseri veyahut da olacağım diye de
Estağfurullah.